Hoca tesislere çağırdı beni. O zaman Serhat abi vardı tercümanı. Dedi ki hoca seninle görüşmek istiyor, acil gel. Gittim abi Ümraniye Nevzat Demir tesislerine oturduk. Lucescu dedi ki benim dedi senin kanalına çıkmamı istiyorsun değil mi dedi. Evet dedim. Kaç para vereceksin dedi. Hoca dedim ne parası ya? Bana ne dedi biliyor musunuz? Fatih Terim'e yıllarca aylarca para ödediniz. Bana da o stüdyoya gelmem için para ödemeniz lazım dedi.
Penaltının gol olmasıyla birlikte hep eleştirirdim ya insanlar neden sahaya atıyorlar kendilerini. Bu nasıl bir şey derdim. Bir anda kendimi tellerde buldum. Kontrolümü kaybetmişim. Kendimi neredeyse sahaya atıyordum. Dedi ki Fatih Hoca o gün bu öylesine büyük bir başarı, öylesine bir büyük kupa ki yüz yıl bu kupa bir daha Türkiye'ye gelmeyebilir demişti. Ben o gün demiştim ki ya bu kadar mı büyük? Gerçekten o kadar büyükmüş. Düşünün üzerinden tam yirmi iki yıl, yirmi iki yıldan biraz daha fazla bir zaman geçmiş. Hala UEFA Kupası gibi bir kupa Türkiye'ye gelmedi. Gelecek mi? Ondan da çok ümidimiz yok açıkçası.
Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz.
Avrupa Şampiyonası'nda bizim araba nasıldı?
Gittik.
Üstü, üstü açılıyor.
İşte onu söylüyorum ya, onu anlatacağım şimdi.
<laughs> Senin araba çok daha iyiydi.
Nasıl daha iyiydi be abi? <laughs> Şimdi konuşturtma beni.
Beni,
Haluk'ta da çok fazla yurt yani aman yabancı değil, çok iyi değil. Bazen destek oluyoruz. Neyse abi Haluk Haluk şimdi <laughs>
beni burada da ezdi gördüğünüz gibi. O zaman konuşamıyordum, şimdi üç dil konuşuyorum. <laughs>
takip edin, abone olun.
Lucescu burada, Fatih Terim burada, UEFA Kupası burada. Bir yerde.
Atina da burada, Atina şey, olimpiyatlar da burada, olimpiyatlar.
Olimpiyat da burada. Sen takip ettin mi olimpiyat?
Yok.
E, imkanlar kısıtlı.
<laughs> Ezdi bizi.
Murat Kosova dedi ki ben yeni aldığım kamerayla bu finali çekmek istiyorum dedi. Yeni aldığı fotoğraf makinesini de bana verdi. Dedi ki Haluk senden de rica ediyorum bunu çeker misin filan dedi. Tamam dedim. Start verildi. Usain Bolt koşuya başladı. Zaten gözünü açıp kapatana kadar yarış bitti. Bir de bu arada en son böyle bir tuhaf bir şeyler yaptı. dokuz altmış dokuzda rekor kırdı Usain Bolt. Ben biter bitmez koydu be dedim. Murat Kosova bana döndü. Çekim dedi. Yalan mı dedim. <laughs> Yerlere, yerlere yatmaya başladık.
Değerli arkadaşlar, bi gün programına hoş geldiniz. Şak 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 şak. Daha önceki videolarımızda göstermiş olduğunuz hassasiyet, ilgi, alaka için sonsuz teşekkürler. İşte Haluk Yürekli'nin UEFA Kupası anısı. Benim Jose Bosingwa anım. Başka ne anı anlatmıştık ya? Bir de bir şeyler daha anlattık işte. Onlara gösterdiğiniz ilgiye sonsuz teşekkürler. Samimi bulduğunuz için, uyarılar yaptığınız için, benim tempomu birazcık düşürmemi sağladığınız için hepinize sonsuz teşekkürler. Ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone oluyorsunuz. Aynı zamanda da yayınları like ediyorsunuz. Yani beğeniyorsunuz. Şöyle bir hareket var. Tık tık ona basıyorsunuz. Abone ol diye bir yer var. Oraya da basıyorsunuz. Herhangi bir şekilde sizden ücret almıyoruz bunun için. Ama ücret vermek istiyorsanız da hani süper teşekkür, süper chat, katıl gibi butonlarımız var. Ama bildirimleri açın ki bu tip videoları yayınlandığı an taptazeyken izleyebilirsiniz. Hemen başlıyoruz. Dedikodu.
Bugünkü bölümüm dedikodu üzerine. Dedikoduyla iki ülke arasında savaş çıkar. Karıyı kocadan ayırırsınız. Arkadaşı arkadaşa kırdırırsınız. Kardeşi kardeşe vurdurursunuz. Dedikodu kötü bir şey. Olmayan bir şeyi yapmayın. Bu da yalana da giriyor. Hem dedikodu hem yalan. Benim başıma nerede geldi? iki bin on Dünya Kupası Avrupa elemeleri beşinci gruptayız. A milli takım, ben de Fox T V'de müdür yardımcısıyım. Yayıncı kuruluş biziz. İki tane maç arka arkaya, reytinglerin içinden geçeceğiz falan diyoruz. Bosna Hersek ve Belçika arka arkaya. Milli takım teknik direktörü kim? Fatih Terim. Grupta kalan maçlarımızın dördünü de kazanmak zorundayız. İspanya var, Estonya var, Bosna Hersek var, Ermenistan var, var oğlu var. Yok yok grupta. Tabii bizim son dört maç. Zaten biz ülke olarak herhangi bir organizasyona rahat rahat gidemedik ki abi. dokuzun dokuzlu permütasyonuyla Dünya Kupası'na gittiğimiz zamanları hatırlayın yani. Dolayısıyla son dört maç, dört maçın da dördünün kazanılması lazım. Fatih Hoca da kazanacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız. Fatih Hoca açıklamasını yapmış. Neyse biz Bosna'ya gittik. Bu arada Bosna Hersek'e gitmeyeniniz varsa, gidebiliyorsanız Sarajevo'ya, Saraybosna'ya mutlaka gidin. Ben iddia ediyorum dünyanın en güzel şehirlerinden, dünyanın en güzel insanlarından oluşan bir yer. Mutlaka gidin, gezin. Oradaki insanlarla tanışın, savaşı anlatsınlar, savaş sonrasını, gelişimini mutlaka gidin görün, harika yerler ve bizim e, Halil Odziç'in köftecisinde de mutlaka köfte yiyin. Tam böyle pazarın karşısında mükemmel bir yer. Gelelim bizim anıya. Bosna'dayız. Bosna Hersek Türkiye A Milli Futbol takımları arasında oynanacak maç. Maçın yirmi beşinci dakikası. Bosna Hersek Salihovic'le öne geçiyor. Fatih Hoca hakeme isyan ediyor falan filan. Hakem pat kırmızı kart gönderiyor tribüne. Yayıncı biziz. Maçtan sonra Fatih Hoca'nın açıklamalarını vermemiz lazım. İstiyoruz, bekliyoruz, arzuluyoruz, galip gelelim. Oh sevinci. Ben de bekliyorum abi, saha içinde röportaj yapacağız. Az Fatih Terim'le harika falan filan. Kırmızı kartı gördüm, yıkıldım abi. Ne yapacağız biz şimdi dedim. Neyse abi maç bir bir bitti. Emre Belözoğlu'ydu galiba yanlış hatırlamıyorsam golü atan e, A Milli Futbol takımımızda. Maç bir bir bitti. Bizim de hiçbir şansımız kalmadı. Belçika'ya gideceğiz. Öylesine bir maç. Gazozuna maç gibi oldu yani. Milli takım maçı gazozuna olmaz da ama sonuç itibariyle yani kazansan da bir şey olmuyor. Abi maçtan sonra telefonum sürekli çalıyor. Fatih Hoca niye gelmiyor? Fatih Hoca niye gelmiyor? Fatih Hoca niye gelmiyor? Ben de bu sırada sürekli Fatih, yani yayın yapıyorum. Futbolcularla yayın yapıyorum. İşte federasyondan yetkililerle yayın yapıyorum falan. Sonra biz Fatih Hoca tabii kırmızı kart cezalısı olduğu için yayıncı kuruluşa demeç veremiyor. Basın toplantısına da katılamıyor. Ertesi gün oldu. Biz Belçika'ya uçtuk. Bu sırada sürekli bir baskı yiyorum ben şirket merkezden, İstanbul'dan. Pietro diye bir başkan vardı Türkiye, Fox Türkiye'nin başında. Pietro aradı. Dedi ki sen dedi niye Fatih Hoca ile kavga ettin dedi. Nasıl dedim? Fatih Hoca ile yumruk yumruğa kavga etmişsin dedi koridorda. Ben mi dedim? Allah Allah. Nereden çıkıyor dedim. Bana dedi öyle anlattılar dedi. Sen nasıl gazetecisin dedi. Teknik direktörle ki benim arkadaşımdır Fatih Terim. Sen nasıl yumruk yumruğa kavga edersin diye fırça atıyor abi bana. Neyse biz tabii havalimanındayız. Milli takımla Belçika'ya doğru gidiyoruz. Dedim ki hocam Böyle böyle diyorlar. Yani biz seninle kavga etmişiz ve benim gerçekten bu işi düzeltmem lazım. Tamam dedi, öyle mi dedi, öyle. O dönemlerde Fatih Hoca maçtan bir gün önce düzenlediği resmi basın toplantısında ertesi gün oynayacağı maçın kadrosunu ilk on bir olarak verir. Dedi ki ben dedi ana habere çıkmak istiyorum Fox T V'nin. Tamam dedim hocam, birinci haber yapalım seni. Tamam birinci haber yapın. Hemen dedi yerleşin dedi otele Belçika'ya gidince dedi. Milli takım otelinde size dedi özel röportaj vereceğim. Ondan sonra neyse ben merkezi aradım. Böyle böyle Pietro ile konuşuyorum. İşte o zaman Doğan, hala Doğan abi var. Doğan abi anlatmaya çalışıyorum. Böyle böyle bir şey yok. Bak bizim hoca, hoca bizim yayına gelecek. Benimle röportaj verecek falan filan. Birinci tamam peki jeneriğin hemen arkasından tak Fatih Terim'e gireceğiz. Basın toplantısından dönecek hoca. Ben de diyorum ki yani basın toplantısından dönecek de ne diyecek ki hoca falan diyorum. Abi biz işte bekliyoruz yayına işte üç dakika beş dakika Fatih Hoca geldi. Hoş geldin Gökhan'ım, öpüştük falan. Başladık yayına. İşte değerli Fox T V izleyicileri işte Fox Ana Haber'de milli takım teknik direktörümüz Fatih Terim'le birlikteyiz diye açılış konuşmasını yaptım falan filan. Hoca şöyle dedi. Gökhan dedi yaz dedi. Neyi yazayım hocam dedim. <laughs> Yaz dedi. Tamam söyleyin hocam dedim. Ben ne yazacağımı bilmeden. Yaz kalede Rüştü. Atıyorum şimdi kafadan. Kalede Rüştü, Volkan ya da Rüştü. Sağ bek. E hocam dedim basın toplan açıklamadım dedi. Bu da Gökhan Dinç farkı olsun kardeşim dedi. Hani demişler ya dedi kavga ettik mavga ettik bilmem ne. Sen benim kardeşimsin dedi. Bu da dedi Fox T V'deki yöneten arkadaşlara söylüyorum dedi. Bu da Gökhan Dinç farkı olsun dedi. Bak dedi Fatih Terim'i ana habere konuk aldı. Hatta on biri basın toplantısında söyletmedi. Bunu da dedi Gökhan Dinç farkıyla size anlatıyorum dedi. Dolayısıyla dedikodu zaman zaman birçok zaman hatta her zaman kötü bir şeydir. Yapmayın. Hele üzerine bir de yalan ekleyip bir şeyler söylerseniz olmaz. Fatih Terim'in ne kadar düzgün ve karakterli bir adam olduğunu anlatmak için bana ihtiyacı yok. Zaten Galatasaray taraftarları, hatta birçok rakip takım taraftarları Fenerbahçeliler hariç Fatih Terim'le ilgili fikirleri bellidir. Yani Türkiye'ye kazanılmış en büyük kupayı kazanmış futbol takımı olarak kazandırılmış bir adamdan bahsediyoruz. Yani dolayısıyla karşılaştırma yaparken, fikirlerinizi söylerken, hatta onların olmadığı ortamda bile bazı insanlarla ilgili şeyleri söylerken biraz dikkatli olun. Ki bu anı bu arada iki bin on Dünya Kupası grup elemeleri anısıydı. iki bin sekizi de Haluk'la birlikte anlatacağız. Birlikte anlattığımızda iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda bir teknik direktörün yapabileceğinin en maksimum verimini nasıl aldığını da anlatacağız. Ama nasıl yapacağız bunu? Sizler bu videoyu beğenirseniz, sizler bu kanalı abone olursanız biz bu videoları daha da fazla sıklaştırabileceğiz. Mesela benim dilim damağım kurudu. Burada bir önceki bölümde mesela çay istemiştim. Onu zar zor isteyince getiriyorlar ama mesela burada bize gerçekten çok zor şartlarda çalışıyoruz. Bir bardak suyu bile eksik etmiş durumdalar. Yani siz bu videoyu izledikten sonra kana kana bir su içeceğim. İşin latifesi bir tarafa, bizi izlemeye devam edin, abone olun ve mutlaka katıl üyesi olun. Bildirimlerinizi açın ve ne yapıyorsunuz? Likelamayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.